Yaşayabilirdiniz. Şimdi örnek vereyim size. Kur korumalı mevduat. Dün bittiği açıklandı. Mehmet Şimşek tarafından bittiği açıklandı. Ama aylarca, üç yıl sekiz ay sürdü. Ne yaptı? Mahvetti bizi. Muhalefetin hesaplarına göre yetmiş üç milyar dolar gitti. Bize yetmiş üç milyar dolara mal oldu. Bakın şurada görüyorsunuz işte köprüleri, otoyolları, tünelleri görüyorsunuz. Bunların hepsine bugün biz cebimizden onlarca para vererek geçiyoruz, kullanıyoruz bunları. Ama bakın kur korumalı mevduat olmasaydı o paraya neler yapılabilirdi?
Kur korumalı mevduat sistemiyle Türkiye ekonomisi altmış milyar doların üzerinde parayı zengine verdi. kırk tane Osmangazi Köprüsü yapılabilirdi.
yetmiş üç milyar dolarla bu ülkede on tane Atatürk Barajı yapılabilirdi.
on yedi milyon emeklinin bir yıllık maaşı ödenebilir.
Nurettin Nebati'nin bakanlık döneminde uygulamaya konulan, Mehmet Şimşek'in ancak üçüncü yılında kaldırılan AK Parti iktidarın çok tartışılan ekonomi uygulaması kur korumalı mevduat tarih oldu. altmış milyardan başlayıp yetmiş üç milyar dolara kadar uzanan maliyetiyle neler yapılabilirdi hesaplaması muhalefetin dilinden düşmüyor.
Bu maliyetler olmasaydı önümüzdeki bir yıl içerisinde ödeyeceğimiz iki yüz yirmi beş milyar dolarlık kısa vadeli borcun altmış milyar dolarını direkt ödeyecektik.
yedi buçuk tane Kuzey Marmara yolu ve altı tane İzmir-İstanbul yolu yapılabilirdi.
Kur korumalı mevduatın ekonomiye maliyeti altmış milyar dolar hesap edildiğinde bu parayla bir buçuk milyar dolara mal olan Osmangazi Köprüsü'nden kırk tane, dört yüz altmış üç kilometre uzunluğundaki sekiz milyar dolar harcanan Kuzey Marmara Otoyolu'ndan yedi buçuk, dört yüz yirmi altı kilometrelik İstanbul-İzmir Otoyolu'ndan da altı tane yapılabiliyor. Borçlar ödeniyor. on yedi milyon emeklinin bir yıllık maaşı karşılanabiliyor.
Kur korumalı mevduat sistemine girerken de davul zurna çaldılar. Kur korumalı mevduat sisteminden çıkarken de davul zurna çalıyorlar. Girenler de kendisi, çıkanlar da kendisi ama bunlarda utanma kalmamış.
Programımızın önemli hedeflerinden birine daha ulaştık. Önemli bir koşullu yükümlülük olan K K M'nin sonlanmasıyla finansal istikrar daha da güçlenecek.
Türkiye ekonomisini bu kadar olumlu etkileyeceğini kimse tahmin edemezdi. Müthiş bir buluştu.
Nurettin Nebati kur korumalı mevduatın müthiş bir buluş olduğunu söylemişti. Mehmet Şimşek sona ermesiyle finansal istikrar güçlenecek dedi. Kur korumalı mevduat başladığında dolar on üç liraydı, bugün kırk bir lira. iki bin yirmi iki Ocak ayında faiz on dörttü, bugün yüzde kırk üç.
O zaman da bağırdık, çağırdık, söyledik ama dinlemediler. Doları on sekiz T L'den on üçe düşürmek için uğraştılar. Geldiğimiz noktada dolar kırk bir T L.
Olan fakire fukaraya oldu.
Eskiden kur korumalı mevduat ile kazananlar artık faizle kazandığı için kur korumalı mevduata ihtiyacınız kalmadı. Kamunun ilk yedi aydaki faiz giderleri bütçe harcamalarının yüzde on altısına ulaştı. Eğitim harcamalarını geçti. Sağlık harcamalarının ise iki katına çıktı.
Bunların kafası basmaz. Ben ekonomistim.
üç yıl sekiz ay sonra kur korumalı mevduat uygulaması sona ererken zarar hanesini sayan muhalefet kim kazandı sorusuyla iktidarın peşinde.
Kimlerin servetine servet kattığını açıklayın. Siz açıklamazsanız zamanı geldiğinde zaten bunlar meydana çıkacak.
yetmiş üç milyar dolar dile kolay. Her şey yapılabilirdi ama zenginlerin cebine girdi. Zengin daha da zengin oldu şu üç yıl sekiz ay süresince. Ya bakın işsiz var çok sayıda, milyonlarca işsizimiz var. O işsizlere el uzatılabilirdi bu paralarla. İstihdam sağlanabilirdi ama hayır, yapılmadı. Şimdi hafta içinde işsizlik oranları açıklandı ya, iktidarımız ne yaptı? Ya çok iyi durumdayız maşallah falan dendi. Öyle değiliz. Avrupa Birliği'nin işsizlikte Avrupa Birliği'nin üç katı. Geldiğimiz nokta o. Avrupa Birliği'nde yirmi yedi tane devlet var. yirmi yedi tane devlet var. İşsiz sayıları hepsinin on iki milyon dokuz yüz altmış yedi bin. Türkiye'nin tek başına işsiz sayısı ne biliyor musunuz? on üç milyon sekiz yüz bin kişi. yirmi yedi devletten daha fazla işsizimiz var bizim. Bunlara çözüm bulabilirdiniz.